Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir helva yapacağız. Mübarek 3 aylardayız malum. Hemen size tarifimi veriyorum. 100 gram kadar tereyağımız var. Tereyağınız yoksa margarin de olur. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekledik arkadaşlar. 2 su bardağı unumuz var. Burada da 1,5 su bardağı şekerimiz ve 2 su bardağı suyumuz var. Şerbetimizi koyduk, kaynayacak. Şimdi yağımız erisin. Sonra unlarımızı ilave edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yağımız eridi. Tereyağı olduğu için biraz köpürdü ama yağımız çok değil. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Ortalama yarım saat kadar güzelce kavuracağız. Değil mi anneciğim?
Evet. 2 su bardağı unumuzu ilave ettik kızım. Şimdi karıştıra karıştıra.
Güzelce kavuracağız. Un kokusu çıkacak.
Evet.
Ve helva rengini alacak. Gayet muhteşem bir lezzet ortaya çıkacak.
Ağzımıza aldığımız zaman un tadı gelmemesi lazım kızım.
Püf noktası çok kavurmak mı? Kısık ateşte değil mi?
Evet. Yakmadan kavurmak. Ne yanık kokusu gelecek, ne un kokusu gelecek. Ortalama ayarını ayarlayacağız inşallah hep birlikte.
İnşallah gayet de güzel olur. Annem kavursun. Ben sizlere ara ara göstereceğim. Biraz uzun süren bir işlem arkadaşlar. O yüzden sizleri çok sıkmak istemem. Arkadaşlar helvamızın rengini görüyorsunuz. Unumuz kavruldu yağla birlikte güzelce helva rengini almaya başladı. Gayet güzel oluyor. Un kokusu çıktı buralarda, böyle helva kokusuna deniyor yavaş yavaş. Gayet de güzel oluyor. Kısık ateşte arkadaşlar ağır ağır güzelce kavuruyoruz helvamızı. Şerbetimiz orada kaynıyor. Gayet güzel bir un helvamız olacak. Hani düşecek sanki şey. Tamam.
Yavaş yavaş kavurmaya devam edeceğiz kızım biraz daha.
Arkadaşlar biz 2 su bardağı unla yaptık. Az olsun diye. Sizler eğer çok kalabalıksanız malzemelerinizi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar helvamızı görüyorsunuz. Kırmızılaşmaya başladı. Zaten şerbetle birlikte o daha güzel bir renk alacak.
Evet.
Güzelce kavuruyoruz. Bayağı uzun süren bir işlem. Sıkılmayın sakın. Sonunda harika bir lezzet ortaya çıkacak.
Kısık ateşte yaptığımız için uzun anneciğim. Yoksa harlı ateşte yapıp bir de kolun kuvvetliyse yarım saatte olan bir şey. Biz kısık ateşte yaptığımız için böyle bayağı bir sürdü ama çok da sürmedi. Yani güzel bir sonuç elde edeceğiz inşallah.
İnşallah çok güzel oldu. Buralar kokuyor. Mis gibi. Annem kavursun. Şerbetini koyarken tekrardan sizlere göstereceğim. Helvamız kavruldu arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şerbetimize. Bu aşamada dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü helvamız sıcak, şerbetimize kaynamış.
Evet.
Bir anda koyacağımız için o anda ellerimize kolumuza dikkat edelim. Şimdi annem şerbetimizi ilave edelim.
Evet anneciğim, Allah korusun yanabilir. Yavaş yavaş ilave edelim. Çünkü ne olur ne olmaz.
Mis gibi. Şimdi annem hemen kepçemizi alıp gelsin ve efsane ikili bir araya getirelim.
Bu esnada dikkat etmemiz gerekiyor anneciğim. Sen de dikkat et.
Tamam anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç korkmayın. Bir şey yok. O zaten kendi rengini alacak. Kendini toplayacak. Gayet de güzel olacak. Şerbetimizin hepsini koyacağız mı anne?
Bakacağım anneciğim.
Yoksa kademe kademe mi?
Şöyle azar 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 azar.
Bu helvamızda da, şimdi şerbetimizde de güzelce helvamız pişecek. Daha güzel kavrulacak ve tadını alacak. Ses çıkıyor arkadaşlar. Annem rayına otursun helvamızı tekrardan göstereyim sizlere.
Biraz
Helvamız kendine geldi.
hızlı yapıyorum kızım.
Yap anne.
Arkadaşlar suyunu çektirirken hafiften oraya buraya sıçrıyor. Elinize kolunuza dikkat edin. Yanabilirsiniz. Benim kolum yandı acık. <laughs> Kızıma da sıçradı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şerbetimizi çektiriyoruz yavaş yavaş ve muhteşem bir helva elde ettik.
Gayet güzel oldu.
Evet.
Mis gibi koktu buralar arkadaşlar. Görüyorsunuz su koyduğumuz aşamada böyle bir tuhaf olmuştu unlar. Ama şimdi kendini topladı ve helva kıvamını aldı.
Anneciğim o suyu koyunca öyle olur. Kavurduk, çok kızgın oldu ya ondan anneciğim. Bak görüyorsun. Çok güzel oldu ve muhteşem bir helva elde ettik gene.
Anne şu arasını da al. Evet.
Kol kuvveti lazım.
<laughs> Bile kuvvet arkadaşlar.
Oh.
Mutlaka deneyin tarifimizi, gayet kolay.
Evet, çok güzel oldu, çok.
2 su bardağı unumuz, 1 çay bardağı sıvı yağımız ve 100 gram kadar tereyağı ilave ettik. Tereyağınız yoksa margarin de olur. Margarin de olur değil mi anne?
Evet anneciğim, margarin de olur ama tereyağı daha güzel yakışıyor helvaya. Arkadaşlar bizim hazır şerbetimiz vardı. Ölçüsünün hepsini koymadılar demeyin. Hazır şerbetimiz olduğu için dibinde bir su bardağı, 1,5 su bardağı kadar kaldı bizim. Siz ölçünüze göre yaparsanız verdiğimiz ölçülere göre helvanız da şerbetiniz de tam kıvamında olacaktır inşallah.
Arkada şerbet ölçümüz arkadaşlar 1,5 su bardağı şekerimiz, 2 su bardağı suyumuz, 200 milim arkadaşlar.
Anneciğim evet, bardağımızı gösterelim.
Bardak ölçümüz. Annem şimdi hemen bardağımızı getiriyor. Ben de sizlere göstereceğim.
Evet.
Bardak ölçümüz böyle arkadaşlar.
Sizlerin de bilgisi olsun. Bütün püf noktalarını zaten sizler için söylüyoruz. Hiç merak etmeyin.
Şerbetini çektikten sonra anneciğim böyle su tadı gitsin diye güzelce tenceremizde çevireceğiz biraz, bir 5 dakika kadar. Ondan sonra servis tabağımıza alacağız. Soğuyunca da afiyetle yiyeceğiz. İnşallah denerler, rast gelir, güzel olur. Biz de verdiğimiz tariften memnun kalırlar inşallah kızım.
İnşallah. Bizim helvamız rast geldi arkadaşlar.
Evet.
Darısı sizin helvanıza. Akşam çayımız yanına helva yaptık biz. Güzelce karıştıralım. Piştiğinde olduğu zaman helvamızı tekrardan göstereyim sizlere. Helvamız oldu arkadaşlar. Şimdi alıyoruz ve annem servis tabağımıza koyacak helvamızı.
Beraber koyalım anneciğim.
Aynı beraber koyalım anneciğim, sen al. Ben de hemen arkadaşlar helvamız hazır. Güzelce servis kasemize aldık. Çorba kaşığıyla bu şekli verdik arkadaşlar biz.
Evet.
Şimdi üzerine yeşil toz fıstığımızla süsleyeceğiz. Annem süslesin güzelce. Her yerine ekmeğini, şu dördünü bana ayır.
Pardon.
<laughs> Ben sevmiyorum bunu. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Bizim ölçümüzde bu kadar çıktı.
Evet.
Sizler ölçülerinizi artırabilir veyahut da daha azaltabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Başka videoda evet.
Çok güzel oldu. Evet anneciğim. Bugün gene güzel bir güzellik çıkarttık. Malum 3 aylardayız. Allah yapan herkesin helvasını kabul etsin Rabbim. Bizim çok güzel oldu. İnşallah siz de denersiniz, memnun kalırsınız. Biz de memnun kalırız inşallah verdiğimiz tariften.
Evet arkadaşlar, kanalımıza girip videomuzun tarifine bakabilirsiniz helvamızın. Videoyu izledikten sonra beğeni yapmayı, bir de abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.